Merhaba arkadaşlar. Bilginin ve bilimin otağı olan kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bölümde sizlerle beraber Asya'nın en verimli, en sıcak ve en ıslak topraklarına sahip ülkesi, evet sizin de tahmin ettiğiniz gibi Nadia ve Natasha'ların diyarı Rusya'yı inceleyeceğiz. 17 milyon 125 bin 191 kilometre karelik yüz ölçümü ve 105 santimetre bacak boyu ile dünyanın en büyük ülkesi olan Rusya, benim gibi yüksek vizyon sahibi bekarlar için seyahat, kaliteyi seven evliler içinse iş seyahati anlamına gelmektedir. Sen istiyor duş, verecek 100 dolar daha deyimi 90'lardan bugüne kadar Rusya ile olan ticari yakınlığımızı tam anlamıyla tanımlamaktadır. Rusya anlık sert tepkileriyle ünlü bir ülkedir. Moskova'da bir tiyatro binasında 23-26 Ekim 2002 tarihleri arasında yaşananlar bu tanıma tam anlamıyla uymaktadır. Rusya'nın başkenti Moskova'da Çeçen ayrılıkçılar tarafından gerçekleştirilen bu olayda tiyatroda iki rehinenin öldürülmesiyle başlatılan kurtarma operasyonunda rehinelerin 130'unun ölümüne, 700 tanesinin de yaralanmasına sebep olunmuştur. Bu tutum tam anlamıyla pire için yorgan yakmak değil de nedir? İyi ki kurtarmak istemişler. Bu ciddi bilgiden sonra biz konumuza geri dönelim. Uzun süren araştırmalarım sonucunda edindiğim bir diğer insan hayrete düşüren şaşırtıcı bilgi de Rusya'da konuşulan ana dil Rusçadır. Çok ilginç değil mi?
Bir diğer ilginç husus ise Rusya'nın ana dili Rusça'da eğlence kelimesine karşılık gelebilecek bir sözcük bulunmamaktadır. Bu da bizi Rusya'da tarifi mümkün olmayan bir eğlencenin söz konusu olduğu sonucuna yöneltmektedir. Rusya hakkında bir diğer bomba bilgi de başkenti Moskova'dır. Peki Rusya hakkında bilmemiz gerekenler burada bitiyor mu? Cevap hayır. Daha dünya tarafından kabullenilmiş ve bizi en çok ilgilendiren özelliğinden bahsetmedik bile. O zaman bahsedelim. Rus kızlarının çoğunluğu sarışın ve beyaz tenlidir. Ayrıca bir o kadar da güzeldirler. Rus kızların güzel olduğunu bilmek için gözlerinizin görüyor olması yeterlidir. Zaten Karadeniz'de balıkçıların birçoğunun bu uğurda takılarını, emekli dayıların maaşlarını feda etmeleri bunun bir ispatıdır. Ruslar alkol almayı severler. Bir efsaneye göre Rusların Hristiyanlığı tercih etmelerinde alkolün etkisi büyüktür. Zamanında alkolden vazgeçemedikleri için Hristiyanlığı tercih ettikleri söylenmektedir. Bu gereksiz bilgileri geçtikten sonra gelin Rusya denilince bir anda gözlerinizin önüne gelecek, hatta ve hatta sesi kulaklarınızda çınlayacak olan ismi masaya yatıralım. O isim kim mi? Rusya'nın, hatta tüm dünyanın, hatta ve hatta uzaylı diye bir şey varsa onların da kahramanı Maria Sharapova.
Zeus.